İyi akşamlar. Bugün akşam üzeri Bitcoin'de sert bir hareket geldi. O yüzden e, düşüncelerimi ve gördüklerimi kısaca e, bir video çekerek anlatayım dedim. altmış sekiz bin on seviyesi altında kapanışla ilk düşüş hamlesi geldi. Yalnız bu düşüşlerin e, genelde tepki yükselişleri olur ve e, gördüğümüz bu bölge, yani şu anda döndüğü altmış altı sekiz yüz elli üç, altmış altı altı yüz otuz dokuz, altmış altı dört yüz doksan sekiz son tepenin olduğu bölge. Buralar destek olarak çalışabilir. Şu anda bir yükseliş görüyoruz ama dört saatlik mum kapanışı olmadı. Hafif yükseliş, tekrar bir düşüş olma ihtimali var. Düşüşten sonra e, tekrar mavi kutuya doğru yükseliş devam edebilir. Oraya kadar yükseliş devam ederse altmış dokuz bin sıfır üç, altmış sekiz bin altı yüz doksan yedi seviyelerine doğru bir yükseliş gelirse e, burada Libra formasyonu oluşacak. Bu Libra formasyonu maalesef düşüş yönlü. E, altmış dokuz bin beş yüz on altı üzerinde dört saatlik kapanış yapmadığı sürece tekrar düşüş getirecek. E, olabilecek ihtimalleri anlatmaya başladım. Şuradaki e, altmış altı altı yüz, altmış altı dört yüz doksan sekiz e, bölgesindeki destek de kırılırsa alt desteklerimiz altmış beş iki yüz elli yedi, altmış üç dört yüz sekiz, altmış yedi yüz yirmi dokuz ve e, en son kalemiz elli sekiz dokuz yüz kırk altı ki bunu günlükte koruması lazım. Günlükte bunun üzerinde kaldığı sürece e, düzeltmeden sonra tekrar yük-, yükseliş devam edebilir. Günlükte gördüğüm A B C formasyonuna göre C a, bacağını tamamlayabilir. O zaman da yetmiş üç yedi yüz yetmiş yedi, yetmiş dört altı yüz kırk iki direnç olarak çalışacaktır. Ama şu anki görüntümüz, e, bir düşüşün geleceği yönündedir. E, tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Kısaca gördüklerimi anlatmaya çalıştım.